Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte bu Almanya serimize devam edeceğiz. Evet. Şunun sesini biraz kısalım. Bekle şu anda bir diplomasi puanlarını arttıralım aga. Sonra buradan gelelim. Ana eyalet dışı illere yapalım. Biraz da harcayalım. Şöyle nükleer reaktörü yükseltelim. Hadi şimdi şurada bir Avrupa fuarına gideceğiz. Bir fethettiğimiz medeniyetler normalde bu kadar. Bak, komşu medeniyetler şuraya kadar. Buraya kadar. Fethettiğimiz medeniyetler de bu kadar. Bak. Şuradan. Durun ya, ya da boşver. Şimdi aga bir bizim şey yapmamız lazım. Medeniyetler. Heh, tamam. Avrupa Birliği. Şu az kaldı bayağı aslında da. Yani bakın. Hırvatistan'ı işgal edeceğiz. Portekiz'i işgal edeceğiz. Litvanya, Letonya, Estonya, bir de Polonya'nın komplesini işgal edeceğiz. Buraya yanlış yere girdim. Aslında rengimizi şey yapsak böyle bir. Şöyle bordo yeşili yapsak yeşilimizi. Şöyle olsak mı ya? Yok aga ya, şu renk daha iyi. Bu renk daha iyi. Tamamdır. Böyle bir rengimiz var. Sonra bakın. Dur yapalım hemen bakalım. Portekiz, Bulgaristan, Yunanistan, Hırvatistan, Polonya, Litvanya, Letonya, Estonya. Başka da fethedeceğimiz bir yer İrlanda var. Başka da yok. Bunları bu bölümde işgal eder miyiz? Tabii ki de ederiz. Bu bölüm o yüzden çok kısa olacak. Hemen çok fazla uzatmadan şu ekonomik yatırımlarımızı gerçekleştirelim. Ordu bakımını da fullleyelim. Bekle, şunu ben eğlencesine yapıyorum yani nedense.
Gördünüz mü? Bunu nedense yapmayı çok seviyorum. Heh, bak şunları yükseltelim hadi hemen. Şunun başına da general atayalım da. Sonra sıkıntı olmasın. I can help you. Sonra bu. Bence en iyisi aga şu. 14, 12. Aa, bir tane daha şey olmuş. Araştırma tamamlanmış bir tane daha. Tamammış. Burada Avrupa'yı formladıktan sonra bu arada ikinci avantajımız da şey olacak. İkinci bir yapmamız gereken şey, eğer başka bir şey varsa ya da ben Avrupa formamaya şey yapmıyorum direkt bu bölümü ya. Avrupa formamaya yapmayacağım artık bu şeyi. Almanya'ya eğer Kutsal Roma İmparatorluğu'nu da katabilirsek, eğer Avrupa'yı formladıktan sonra Kutsal Roma İmparatorluğu tekrar burada olursa ben Kutsal Roma İmparatorluğu'nu da formamak istiyorum ama büyük ihtimalle olmayacak. Neyse, onları bunları boş verelim de hadi bakalım. Ha doğru, dur dur dur. Yapay zekayı açma. Yapay zeka tarafından kontrol edilen oluyor. Açtık. Tamam mı? Alırız ya. Kolay olacak zaten. İlk hedefimiz Hırvatistan'ı kolay bir şekilde yeniyoruz aga. Mahcup ediyoruz. Ve böyle bir şey yaptık. Şimdi ikinci hedefimiz Bulgaristan. Bulgaristan'la Yunanistan'a aynı anda savaş ilan edeceğim. Aynı anda savaş ilan edeceğim dediğine bak. Savaş, ben Yunanistan'a savaş ilan edene kadar Türkçem bozuldu am. Zaten Bulgar, neden ben konuşamıyorum? Şimdi bir Portekiz'e gidelim. Portekiz'e gidelim. Yani gidelim değil, gidelim. Hemen aga hızlı bir şekilde fetihlere başladık. Bu bölüm çok kısa sürecek bu arada. Böyle bir 12 dakikada falan tamamlarız. Normalde bizim videolar 17 dakikayla 15 dakika arası oluyor. Bunu bir 18 dakika falan hallederiz. Tamam, çok az ülke kaldı çünkü. Aa, şu Kıbrıs adasını da komple fethedelim. Sonra şurayı Malta gel aga. Sonra Kıbrıs'ta da komple bir yok edelim aga. Ayda bir video attığım için bana sövüyorsunuz. Ben ağlıyorum yani.
Sonra bak Kıbrıs, buradaki Kıbrıs'ı da fethettik. Sonra da şu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de fethedersek eğer tamamdır. Huh, güzel ya. Bence güzel bir devletiz. Polonya'yı bir fethedelim. Rusya savaş bile açacağız aga. Rusya savaşı ilan edeceksek bu arada. Alırız ya Rusya'yı da. Boş verin. Avrupa'yı fethetmiş adamız. <laughs> Avrupa'yı fethetmiş adamız oyunda. <laughs> Ha, tamam, Rusya'yı fethetmek zorunda değiliz. Tamam hadi. Şu anda Litvanya'ya savaş ilan edeceğim de ateşkesimiz var. 2124'te bitiyor. Neyse, Estonya'ya bir savaş ilan edelim. Gürcistan'la Letonya. Onun arkadaşı müttefik. Arkadaşı ne? <laughs> Müttefikmiş. Tamam. Estonya'yı da fethettik. Ve böyle dev bir devlet oldu tabii. Bakın. Böyle bir devletiz. Bu arada video şu andan itibaren bitecek ha. 7 dakika oldu da ve yani yavaş yavaş bitmeye başladı. Hemen aga burayı da fethedecek. Bu arada bu video 10 dakika sürer. O yüzden bizim bir işimizi zorlayacak bir şey adama dalıyoruz. Biz Rusya'ya saldırıyoruz. Biraz zorlar o bizi. Çok zorladı cidden. Adamı <laughs> direkt yok etti. Çok zorladı cidden ya. Cidden çok zorladı bakın. Cidden ya. Oha, fethettiğimiz toprağa bak birader ya. Hayvan gibi toprak işgal ediyoruz. Ve tamamdır. 1490. O ne oğlum, o para birimi ne acaba? Büyüklüğümüz de bu kadar bu arada. Ve Kutsal Roma İmparatorluğu mu? Ha, Monaco. Monaco'dan formlayamıyoruz da. Monaco'yu da bir zaman alırız ya. Letonya sen ne zaman? 2129. Bu videoyu birazdan bitireceğim bu arada çünkü çok hızlı bir şekilde Letonya'yı da fethedeceğiz ve bu bölüm burada bitecek. Hatta Belarus'a bir savaş açacağım da 2033. 2033 ne? 2133 de. Bu seri güzelmiş bu arada. Çok sevdim. Bu seriyi ben Kerem Yılmaz'dan gördüm aslında. Kerem Yılmaz direkt şeyi formlamaya çalışıyordu. Kerem Yılmaz abiden gördüm. Gördüm. O sınırsız büyümeye hedef alıyordu. Dünya fethi yapmaya çalışıyordu.